Merhaba, günaydın arkadaşlar.
İşte.
Bugün Deniz sizinle meyvelerini kesecek. Şimdi hangi meyveyi keseceksin Deniz?
Bunu.
Onun adı nedir?
Uçun.
Üzüm.
Bu. Aç. Aç.
Hadi bakalım üzümü keser misin? Önce ne yapıyorsun?
Beş.
Önce birleştirdim. Üzümün rengi ne Deniz? Mor üzüm de hadi anneciğim.
Şişti.
Kesemedin mi? Aa. Neden kesemedin üzümü?
Şişti.
Kestin mi?
Created with free version for non-commercial use.
Aferin sana. Aa. Deniz eliyle ayırdı. Başka hangi meyven var Deniz?
Bunu.
Onun adı ne? Çilek.
Bunu.
Kırmızı bir çileğimiz var bizim. Ama bıçağımızı ters tutuyorsun. Evet. Çileğimizi de kestik. Sizin var mı arkadaşlar böyle meyveleriniz? Siz de Deniz'le birlikte kesebilirsiniz.
Baba.
<laughs> Yardımcı olmamı ister misin Deniz? Neden?
Başı.
Başka hangi meyven var?
Bunu.
O ne?
Başı.
Evet, mısırımız da var.
Dört.
Mısırı nasıl keseceksin Deniz?
Burada.
Kesemedin mi?
İşte.
Aa, açamadı. <laughs>
İşte.
Aferin sana. Bakalım başka hangi sebzelerimiz varmış? Üzümümüz var. Havuncumuz var. Ama Deniz havucu kaybetti parçasını. Sonra evet, mısırımız var. Biberimiz var.
Created with free version for non-commercial use.
Evet, Deniz şimdi sebze salatası yapacak size. Ama doğruyorsun önce Deniz. Bıçakla doğrar mısın anneciğim? Evet. Hayır, bıçakla kesiyorduk ama. Evet. Kesilmedi mi? Evet, kaşıkla da karıştıralım hadi. Ha, daha bitmedi mi koyacakların? Aferin sana. Ama bıçakla kesiyorduk sanki. Elle parçalamak daha mı sağlıklı yoksa? Sanırım Deniz yapamadı arkadaşlar. Siz yapabilir misiniz? Evet, şimdi de karıştırıyoruz. Deniz, hadi tuz, tuz at anneciğim. Birazcık yemeğine tuz atmak ister misin salatana? Bir de tadına bak. Aferin sana.
Aç.
Sıcak mı olmuş? Üfle diye.
Aç.
Evet. Aa. Şimdi süzekle süzeyi de mi attın içine?
Created with free version for non-commercial use.
Aa.
Aç. Aç.
Bakalım daha neler koyacak içine. Aman Allah'ım. İki tane at da attı Deniz. Unicorn attı. Bakın arkadaşlar. Mor ve pembe unicorn'u var Deniz'in. Aa, bir tane daha varmış. Kaç tane unicorn attın Deniz?
Bir.
Bir, üç. <laughs> O ne Deniz?
Boyu.
Balon. Deniz, sebze yemeği çok karmaşık olmadı mı?
Boyu.
Olmadı mı? Aman Allah'ım. Hadi bir de karıştır, tadına bak.
Kaç. Hı. Hı. Kaç.
Evet, karıştır.
Hı. Beş.
Sen yemek yapmayı çok mu seviyorsun?
Beş. Altı.
Tadına da bakalım. Deniz yaptığı sebze yemeğin tadına bakıyor. Nasıl olmuş Deniz? Güzel olmuş mu?
Üç. Üç.
Aa, bizim Deniz çok beceriksiz sanırım bu aralar.
Ha.
Aa, Deniz neler yapıyor?
No.
Aa, Barbie'ye mi yedirdim?
Barbie, Barbie.
Created with free version for non-commercial use.
Aferin sana. Hadi sebze yemeğini, yemeğini topla kızım. Herkese bay bay yap. Hoşça kalın yap.
Bye bye.
Hoşça kalın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.